That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrops, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler. Bugün Epic Store'da otuz Temmuz saat on sekiz sıfır sıfıra kadar ücretsiz olan bir R P G oyununu size tanıtacağım. Oyunun ismi Next Up Hero arkadaşlar. Oyun bir, nasıl desem size, zindan tabanlı anlatamayacağım ama şöyle diyeyim. Zindan tabanlı aksiyon temelli hack and slash oynanışı da içinde barındıran bir rol yapma oyunu. Şu an gördüğünüz gibi kahramanları yeniden hayata döndürerek ittifakına kat, yalnız başına veya arkadaşlarınla oyna, ekolarını kullanarak tüm güçlü kadimleri çağır, çekici ödülleri topla ve her maceranın elebaşını yen diyor. Ve ilk maceranı oynamak için Enter tuşuna bas diyor. İlk maceramıza başlamadan önce bu videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, oyun ve benim anlatımım hakkındaki görüşlerinizi, eleştirilerinizi yorum olarak aşağıya bırakmayı unutmayın. Ve en önemlisi ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Enter'a basalım ve ilk oyunumuza başlayalım. Haydi bakalım. Oyun önerileri. yirminci seviyeye geldiğinde Discord'da gizli bir kanal açılır. Allah Allah. Ama oyun önerilerini göremedik. Artık siz durdurup bakarsınız. Bu arada sistem gereksinimleri sağa sola bir yere mutlaka koyarım ekrana. Normal saldırıları gerçekleştirmek için left mouse butonuna tıkla diyor. Sol mouse butonuna tıklamamı istiyor. Şöyle yani. Next Up Hero'nun ana amacı seviyeleri atlamak ve macera elebaşını yenmektir. Bunu kendi başına veya co-op modunda arkadaşlarınla birlikte yapabilirsin diyor. Özel saldırı gerçekleştirmek için right mouse tamamdır. Tamam, bunu da geçtik. Oyunu öğreniyoruz böyle yavaştan gençler hep beraber. Aynı zamanda da bir ön izlenim çekiyoruz. Oyunu indirmeden neyle karşılaşacağınızı görmenizi istediğim için bu tarz gameplay videolarını özellikle ücretsiz oyunlarda yapmaya çalışacağım. Tabii ki istek olursa veya popüler bir oyun çıkarsa ücretli oyunları da incelemek isterim. Şöyle kaça kaça düşmanlarımızı yeneceğiz arkadaşlar. Sonra şu altınları toplayacağız. Ve var olan zindanda ilerleyeceğiz. Lan ne yapıyorsun? Gel buraya. Güzel. Toplayalım şunları. Enerjiler de çıkıyor aynı zamanda. Bir de ne çıktı? Kalkan gibi bir şey mi aldık biz ondan? Kalan düşmanlar diyor. altı tane düşmanımız kalmış. Harita gibi bir şey yok. Rastgele ilerliyorum. Bu ne? Çıkış açık diyor ama düşmanımı öldür. Buradaki düşmanım bitti mi ki acaba? Öyle bir şey mi oldu ki? Ne diyor? Neyse salla. Biz o zaman çıkışa çıksa bir çıkıştan çıkalım. Oyun bu arada zevkli duruyor gençler. Hani eğlenceli bir tasarımı var.
İkinci seviyeye geçiyoruz. Oyun öneri. Tüm düşmanları öldürmen gerekmiyor. Yapacağın savaşları seç. Yani tüm düşmanları öldürmeden akıllıca seçimler yaparak da geçebiliyormuşuz. Görev modu Hero Go. Farklı bir hero'ya geçtik. Pek çok seviye modu ve yenilecek pek çok düşman bulunmaktadır. Düşmanlar para ve nadiren de eski eşyaları düşürürler. Okey. Bu biraz ooo ninja gibi. Görünmez oluyor. Oo güzelmiş. Mesela buna görünmeden kaçabiliyor muyum? Evet, buna görünmeden kaçtım ama o sonradan gördü. Keselim. Beni gördüysen ölmeyi hak etmişsindir. Koçum yavaş yavaş yavaş. Boş harcama büyülerini. Affetmem. Ekoları toplamak sana kadimleri çağırma yeteneği verir. Kadimleri ekranın sağ tarafında gösterilmektedir ve Q ile çağrılır. Sağda hani kadim görmüyorum. Şu etrafında döne döne kesmek çok zevkli ha. Seri olması oyunun güzel bir şey. Ok işaretiyle gösteriyor mu gideceğim yeri? Space'e bastım. Öldüğünde arkanda bir eko bırakırsın ve bu eko diğer oyuncular tarafından gözden geçirilebilir. İyi. Q'ya mı basayım ben şimdi? Ne yapayım ya? Space'e basarak da şöyle bir hızlanabiliyoruz gençler. Hani oğlum sağ tarafında eko meko yok. Görev tamamlandı diyor. Tamam. Buraya geri mi döneyim yani? Oğlum ne yapmamı istiyorsun benden? Ne yapmamı istiyorsun?
Get up, get up.
Bir tane oyuncuyu kaldırdım şu an. O da benimle beraber mi savaşacak şimdi? Ok işareti buraya gösteriyor ama anlayamadım yani ya. Şunları kaldırmamı istiyor galiba.
Get up.
Tamam, kaldıralım.
Get up.
Ha şimdi tamam, bunları kaldırdık. Q'ya basalım. Birleştik. Ne olduk şu an? Daha da güçlendik galiba. Yeni stat falan verdi.
Get up.
Valla özelliğini pek kullanamadık ama artık.
Get up.
Tamam, bunları çağırıyorum. Yeni bir tane Eko çağırdım. O Eko geldi ama bana güç verdi. Başka toplanacak bir şeyler mi var yoksa?
Başka toplanacak şurada da mı var? Abi bunu nasıl görmedim ben? Tamam, bir eko daha çağırdık. Başka eko var mı? Oğlum her yerde çıkıyor ya. Ya öğreteceğim diye uğraştığı şeye bak. Bir tane daha eko çağırdım. Bunlar ekstra... O saldırı hızı mı arttı benim? Saldırı hızım arttı sanki biraz. Var mı başka eko etrafta? Buralarda eko diyorum. Onlar öyle herhalde. Hayır hayır. Bunlar eko. Bunları topluyorum. Kadim çağırıyorum. Doğru. Açıldı mı? Heh, tamam. Sonunda geçebileceğiz. Yani bu arada benimle beraber şu eko saçmalığını öğrenmiş oldunuz. Aslında saçmalık değil, büyük bir avantaj da. Tabii ben anlayasıya kadar yalnız mı hissediyorsun? Bir eko yap. Tabii ki bebeğim. Yeni hero'ya mı geçtik? Hero go. Topladığın madeni paraları prestij adı verilir ve bunlar her kahramanın güçlü sürümlerinin kilidini açarlar ve bunların her biri özgün saldırılardır. Oo. Abi bak. Ortaya bir tane tarı bırakıyorum. Bu yakından vurabiliyor mu? Ben onu anlamadım. Ha, şöyle okla tıklıyorum. Canlandıralım. Eko kullanabiliriz şu an. Şunları toplayalım hemen. Hemen altınlarımızı toplayalım. Hemen şunu da canlandıralım. Oo, dehşet bir kadim çağırdım. Var mı dayak yemek isteyen? Neredesiniz biraderim ya? Düşmanların aynı zamanda jeton düştüler. Tamam tamam, bunu anladık. Hani başka eko meko yok mu? Ha şunlar. Canım şunu, şunları canlandıralım hemen. Yeni ekolarımızı canlandıralım. Ve üç saniye sonra zaten kadimimiz gidecek. Bir tane daha eko çağırırız. Yalnız bu karakter kendimize de zarar veriyor. Bu karakterin oynanışını sevmedim. Oo, bir tane boss. Öldüm ya la. Ah. Alışmak biraz zaman alabilir gençler. Bu seviyede bu sayede öldürdük. Seviye atladık. Prestij kazandık. Ee, rank açtık. Oturum ekranına geri dönebiliriz. Yani biraz ilk oynayışta kötü oynamış olabilirim gençler. Kusura bakmayın. Sunucuya bağlantı mı kesildi? Saçmalama ya, internetim var benim.
Ne bağlantısı kesilmesi kardeşim? Geri gel oyuna. Abi her şeye baştan mı başlayacağız ya? Kaydetmiş olması lazım. Abi baştan mı başlayacağız şimdi ya? Yo hayır, görev modu açılmış. on beş tane prestij toplayacağız. Şunları neyse gençler. Oyunda ufak bir hatayla karşılaştık. Sıkıntı yok. on beş tane on tane prestijimiz kaldı. Şunları da toplayalım. Bunlarla kadim çağıracağız. Gel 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 gel. <laughs> İlk kadimimizi çağırdık. altı prestij kaldı. Geç bebeğim. Topla topla topla. Abi kontrollere alışmak biraz sıkıntı oluyor. Nişancı karakterlerde shift'e basarak ee, nişan almayı deneyebilirsiniz gençler. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Gelsene benim peşimden. Görev tamamlandı. Tamamlandı mı? O zaman prestijimizi de çağırıp yeni görev yerimize geçebiliriz. Burada mı oluyordu görev ışınlanma yeri? Evet. Abi kontrollere gerçekten alışmak lazım ya. Lütfen bir daha sunucu bağlantı kesildi demesin de yeniden oyna demek zorunda kalmayalım. Abi biz yeni seviyeye geçmemişiz galiba ya. Abi bu sefer gel. Allah kahretmesin. Ne oldu anasını? Ne oldu? Ödül tamamlandı. E şunu açmayacağız mı? Şunu açalım ya, öyle gidelim. Demin sanki farklı bir düşmanla dolaştık biz ya. Oo, baya prestij geldi. Güzel. Çıkışa gidebiliriz. Abi bu çıkışı yanlış mı gösteriyor bize? Hani bu ok işaretinin anlamı ve önemi ne yani anasını satayım? Abi neredesin be çıkış? Tamam burası giriş. Onu anladık.
Abi gel de kanser olma ya. Oğlum çıkış nerede ya? Şunları topluyorum, çıkışı bulamıyorum ya. Tamam da nerede çıkış kardeşim? Adamı hasta etme. Çıkış nerede? Çıkış haritanın her bir tarafını dolaştım. Yanlış yere mi gidiyorum ya? Burası girdiğimiz yer. Tamam. Tüm düşmanları öldürmem mi istiyorsun? Ha. Abi daha demin buraya gelmedi mi ben ya? Çıldıracağım ya. E daha demin geldi dedim sanki ben buraya. Neyse hemen yeni göreve başlayalım. R ile prestij yeteneğini kullanabilirmişiz. Sınırlı süreli deneme. Hemen şunları seri bir canlandırayım. Oo, bunu sevdim. Bu tam benlik. Ama kullanmak zor olabilir. Shift'e basarak dediğim gibi odaklanabilirsiniz. Neyse geldik. Hızlıca gelmeye çalıştık bu bölümde de. Ama dediğim gibi oynanış gördüğünüz gibi zevkli. Eğer bu oyunu sizin envanterinize katabildiysem, size güzelce tanıtabildiysem lütfen beğeni atmayı unutmayın. Hatalarım varsa da lütfen yorumlarda belirtin. Tekrardan hatırlatayım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Artırılmış özelliklere sahip bir nadir düşman. Shift tuşuna basılı tutarak odak moda gir. Tamam. Oo. Ne fark eder kardeş? Arttırılmış düşman falan pişman. Bakın özelliği kullandım, gördünüz mü? Şunu da hemen alalım. Bu arada bu oyunun tahmin ettiğiniz gibi oyun e, video başında da gördüğünüz zaten sistem gereksinimleri oldukça düşük. O yüzden rahatça e, kötü bir bilgisayarınız varsa indirip oynayabilirsiniz. Özellikle bu tarz zindan tabanlı aksiyon, e, R P G oyunlarını, rol yapma oyunlarını seviyorsanız. Yine seviye atladık. Güzel. İyi prestij kazandık bu sefer ha. Abi lütfen sunucu hatası verme. Lütfen. Tamamdır.
Ad, isim mi koyalım ya? Oğlum dur. İsmimizi Serdar Y T koyalım. Zor, uzunluk, short, zorluk, normal, bölge, lava. Nadir düşman çıkışını hızlandır. Yok, hızlandırma ama başlat bakalım. Bu kendi maceramı seçtiğim bir e, harita oldu. Oradan seçip şey yapabilirsiniz kendinize göre. Ha, kadimleri de bakın e, tuştan seçebiliyormuşuz. Bu yuvarlak top tuşundan, ne tuşundan artık. Neyse adı. Ama ben bu hero'yu sevdim. Şunları bir canlandıralım. Gerektiği kadar düşmanı yen diyor. Bakın şöyle kadimler arasında geçiş sağlayabiliyorum. Odaklanmak için de shift'e basıyorum. Pataküte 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 içinden geçiyorum. Koçum bana karşı şansınız yok. Oğlum bu hero çok iyiymiş ha. Bu hero'yu bayağı sevdim. Nice hero. Ne yapıyorsunuz oğlum? Üzerime mi zıplıyorsunuz? Şuna şey kullanacağım. Akıllı olun, akıllı. Kadim kullanalım. Kadim kardeş. Oğlum hiç canım gitmedi lan. Şunları toplayalım. Gel abi. Benim kadim iyi yalnız ha. Lan dikene hiç canımız gitmedi. Dikenine bastık, canımız gitti ya. Kaç düşmanımız kalmış? on dört tane öldürmüşüz. on iki tane kalmış. Nerede peki bu düşmanlar? Oğlum ne yaptın lan? Ne yaptın sen? Nasıl ışınlandı yanıma? Bana can lazım. O yüzden eko bulmam lazım. Ee, can basan kadimi canlandırmam için. Ananı öldüm galiba. Allah'ım ya. Öldüren Stalk. Hero Down'u da aldık arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Umarım oyunu size en güzel şekilde gösterip en iyi şekilde anlatabilmişimdir. Bu videolardaki tekrar tekrar söylediğim gibi amacım siz oyunu indirmeden, artık internetinize, zamanınıza yazık etmeden oyunun nasıl bir şey olduğunu görmeniz. Lütfen bu emeğime karşılık videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, özellikle de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka ücretsiz oyun incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.